Başkanım, tam bana göre festivalde yine Akçaabat Belediyesi. Her sene siz mi olacaksınız? Bir de diyorlar ki nüfusu 100 binin üzerinde başka ilçeler de var. Akçaabat'a bir ayrımcılık mı yapılıyor?
Akçaabat ayrımcılık <laughs> falan yapıldığı yok. Biz şu anda burada tam bana göre festivalde 100 bin nüfusu olan ilçe belediyeler burada gelip hem etkinliklere katılıyor hem de burada ilçelerini tanıtma fırsatı buluyorlar. Gençlerle bir arada oluyoruz burada. Gençlere hem kültürümüzü hem de Akçaabat'ta neler oluyor, bitiyor onları anlatma fırsatı buluyoruz buradaki gurbetçi gençlerimize.
Evet.
Ve spor işlerimizle beraber de buradaki etkinliklere katılıyoruz. Spor faaliyetlerine, turnuvalara katılıyoruz ve o organizasyonları gerçekleştiriyoruz.
Stand boş gibi görünüyor ama herhalde başka etkinlikler yapıyor Akçaabat Belediyesi.
Evet, şu anda bizim ayrıca burası Ankara Millet Bahçesi ve içerisinde birçok aktivite yapılan bölge var. Ve futbol turnuvasını biz düzenliyoruz burada Akçaabat Belediyesi olarak.
Evet.
Onu kontrol ediyoruz ve o turnuvada takımların müsabakaları devam ediyor. Bugün de başlangıcı vardı ve başladı. Pazar gününe kadar devam edecek.
Başkanım, biraz Akçaabat'tan haber alalım. Seçim de yaklaşıyor. Öncelikle merak ediyorlar, Osman Nuri Ekim'in bir adaylık düşüncesi var mı genel seçimlerde? Çünkü özellikle batı tarafında bir isim arayışı var.
Ben belediye başkanı olarak devam edeceğim inşallah.
Devam edeceksiniz.
Evet.
Yukarıdan bir emir gelmezse herhalde.
Evet. Bizim için şu anda belediye önemli ve belediyeyi takip edeceğiz. İşlerimiz var, onları takip edeceğiz ve hayata geçireceğiz. Akçaabat bizim için önemli.
Peki Akçaabat'ta başkanım seçime doğru açılışı yapılacak, temeli atılacak yatırımlar neler? Bir de sahille ilgili, kumsallarımızla ilgili şikayetler geliyor. İşte beton yol, yürüyüş yolu yapılıyor, sahiller bozuluyor diye. Bununla ilgili de bir cevap alabilir miyim?
Öncelikle şunu söyleyeyim. Akçaabat'ta yapılan yatırımlar noktasında biz bir kültür merkezi inşa ediyoruz şu anda. Temelini attık. Bir pazar yeri Büyükşehir Belediye'mizde yapıyoruz. Cephe sağlıklaştırması yapıyoruz. Orta mahallede tarihi dokuyu yeniliyoruz. Orada cepheleri yapıyoruz. Ayrıca sokakları ve aydınlatmaları yapıyoruz. Yine şehrin içerisinde bazı bölgelerde kaldırım ve trotuar çalışmalarımız var. Ve şehrin içerisini güzel, daha gezilebilecek, insanların rahat bir şekilde sirküle olabileceği alanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Açık bir AVM gibi düşünüyoruz şehrin içerisini ve ticaretin de gelişmesini istiyoruz. Bu yönde çalışmalarımız var. Söğütlü, Yıldızlı, Söğütlü, Yaylacık ve bizim sahil, yani Akçaabat'ın merkezindeki sahil. Şu anda merkezde bir tadilata başlıyoruz. Önümüzdeki günlerde sözleşmesini imzalamış olduğumuz proje hayata geçecek ve orada daha nitelikli ve sert zeminlerini yenileyeceğiz. Oradaki tesislerin Ve bazılarını daha nitelikli hale getireceğiz. Ve doğuya doğru Yaylacık bölgesinde ve hemen Galima Köprüsü üzerindeki bir köprüyle beraber Akçaabat'la Söğütlü'yü birbirine bağlayacağız. Yaylacık'la Söğütlü'yü birbirine bağlayacağız. Bu aks üzerinde de yürüyüş yolu, bisiklet yolu ve onların güneye doğru kalan cephelerinde de ticaretler oluşmaya yakın zamanda bir tanesinin açılışını yaptık. Kafeterya ve günübirlik tesis anlamında bunlar oluşacaklar. Ve o plajlardan da hemşerilerimiz geldiğinde daha güzel bir şekilde yararlanma fırsatı bulacaklar. Plajlardan yararlanmak isteyen plajında hem yüzmesini hem güneşlenmesini yapacak. Diğer taraftan da gelip kafeteryasında oturmak istiyorsa da kafeteryasında, sahilin havasını almak istiyorsa da yürüyecek o sahil boyunca 4 kilometrelik bir hat oluşacak orada. Bisikletle gezmek isteyenler için de ailesi sonuçta Yıldızlı ve sahil, Yıldızlı ve Söğütlü bölgesinde daha çok özellikle şey boyunca, sahil boyunca bisikletiyle gezmek isteyen aileleriyle gezebilecek imkan sağlamış olacağız onlara. Ve gençler de orada farklı spor aktiviteleri de yapabilecek. Ve plaj voleybolundan tutun da futbola kadar veyahut da kaykayıyla çıkıp rahat bir şekilde kaykayıyla beraber veyahut elektrikli skuterla beraber Akçaabat'la Yıldızlı arasında rahat bir şekilde seyahat edebilecek. Şu da olur, sabahtan ben Yıldız'ı da ikamet ediyorum bazen, evim var orada. Oradan Akçaabat'a belediyeye belki yürümeye gideceğim, belki bisikletle gideceğim, belki başka bir vasıtayla gideceğim. Artık bunları görmemiz gerekiyor biz şehrin içerisinde. Belediye başkanı da yürüyerek, yürüyüş yoluyla beraber belediyeye ulaşabilmeli veya şehrin merkezine ulaşabilmeli, yaylacığa ulaşabilmeli. İnsanlar sağlıklı yaşamdan bahsediyoruz. Bunun için de alanları oluşturmamız gerekiyor. Bu aks boyunca da spor alanları oluştururken bir yüzme havuzu ve kapalı salon bu hat boyunca yapılacak ve bu hat boyunca yapılan bu spor tesisleri içerisinde de insanlar, Akçaabat'taki hemşerilerimiz, gelen turistlerimiz spor faaliyetlerini geçirmiş, sağlamış olacaklar.
Akçaabat'tan geçerken gerçekten yazın illallah diyoruz. Yani gitsek mi?
Trafik.
Gitsek dönemiyoruz, dönsek gidemiyoruz. Güney Çevre Yolu başlıyor diye açıklamalar yapıldı vekiller tarafından. Başladı mı? Ne oldu? Başlayacak mı? Siz de zan altındasınız çünkü sizin sonuçta
En sonki süreci aktarayım ben buradan bizi dinleyenlere, izleyenlere.
Akçaabat'tan geçen Güney Çevre Yolu ile ilgili planlama ve proje çalışmaları Karayolları Genel Müdürlüğü üzerinden bölgeye, bölgeden de Büyükşehir Belediye'mize plandaki yolu tadil edin anlamında bir yazıyla beraber başvuruldu. Yani talep bulunuldu. Bu kapsamda biz şu anda planlarımızı revize ediyoruz ve inşallah 2023 yılında da yatırım programı kapsamında da önerildi bu. Bu kapsamda yapılıp hayata geçirilsin, seçimden önce bir şekilde kazma vurulsun arzusu içerisindeyiz.
Bu yol yapılınca Akçaabat'ın içi de rahatlayacak herhalde.
%35'lik bir transit geçiş var bizim sahil boyunca ve bu trafiği çektiğimizde, o transit yolu o tünelle beraber güneyden geçirdiğimizde %35 oranında bu trafik rahatlayacak.
Evet.
Sonrasında mevcut kavşaklarda da Karayolları Bölgenin ve Genel Müdürlüğü'nün de düzenleme projeleri var. Onlar hayata geçecekler.
Anladım.
Daha standartlarda, trafik kurallarına uygun, daha hızlı çözümlerin A, B, C, D sınıfları var trafik ağı içerisinde. Onların en ileri düzeye veya daha yakına getirebilmek için yapılması gereken küçük çözümlemeleri de Karayolları Bölge Müdürlüğümüz inşallah Akçaabat geçişlerinde yapacak.
Sökelim Sarıgülen Söyleşi.com'da Serdar Tuncer ile Şiirli Muhabbet Söyleşisi saat 18'de Kitap Portföyünde yer alan konferans salonunda.